Aa, Bahar Hanım. Sizi aradıktan sonra bütün görüşmelerinizi öğleden sonraya aktardım. Saat üçte ve beşte iki toplantınız var.
Önder Bey'le toplantım bugün değil miydi?
Acilen yurt dışına çıkması gerekiyormuş. Arayıp iptal ettirdiler. Özürlerini bildirdiler.
Tamam, daha iyi. Sen yeni randevunun tarihini alır bana bildirirsin.
Tabii hemen. Ayrıca dış ticaretten Ersin Bey aradı. Sizinle görüşmek istiyor. Bir de Hamiyet Hanımlar kurdukları derneğe sizi davet ediyorlar. Telefonunuzu bekliyorlar. Ee, bu kadar. Bugün için başka bir notum yok.
Beni başka arayan olmadı mı?
Hayır, hepsi bu kadar.
Gökhan Bey de mi aramadı?
Maalesef.
Peki. Ararsa hemen bağla. Toplantıda olsam bile.
Peki Bahar Hanım.
Ha. Sen Hamdullah Bey'i ara, müsaitse hemen odama gelsin.
Peki Bahar Hanım.
Ay çıkalım kızım. Bunaldım vallahi. Kasvet çöktü üstüme.
Temiz hava iyi gelir şimdi.
Aa, nereye böyle Dilruba Hanımcığım?
Hah, kapı kulu da geldi.
Maşallah, pek şık olmuşsunuz ana kız. Davet falan mı var?
Yok cancağızım. İç mimar Ziya Bey aradı. Çalışmalara başladım ama renklere karar veremedim diyor. Gidip yüz yüze görüşelim istedim.
Aa, niye o gelmedi örnekleri alıp? Şimdi ta oralara kadar yorulacaksınız.
Hava alalım istedik. Annem çok sarsıldı bugün yaşananlara. İyi gelir, kafası dağılır.
E, iyi düşünmüşsünüz o zaman.
Hadi kal sağlıcakla cancağızım.
Aa, bir dakika Dilruba Hanımcığım, anlatacaklarım var. Ben birkaç dergi karıştırdım sizin için. Bu yıl duvarlarda lame rengi, elektrik mavisi ve beyaz modaymış. E, mobilyalarda da İskandinav tarzı yuvarlak hatlı modeller. Aslında bir iki fotoğraf da kestim size göstermek için ama fırsat olmadı. Babam bayılır o tip mobilyalara. Yanınızda olsam tarif ederdim Ziya Bey'e.
Sen de gel istersen Şeref kızım.
Ay çok isterdim keşke ama evde kalmam gerek. Çocuklara göz kulak olayım. Bakıcılar işlerini savsaklıyor bazen. En iyisi siz analı kızlı halledin her şeyi.
Eh, bize müsaade o zaman cancağızım.
Müsaade sizin efendim.
Buna ne oldu ayol? Dimağı mı açıldı?
Camdan bize bakıyor anne. Şu haline bak, normal değil. Kesin delirdi bu.
Hala ne bekliyor deli? Öpücük atmamızı mı? <laughs> Bu bir işler çevirmiyorsa ben de Dilruba değil.
Ama belki bir sevgili falan bulmuştur. Onunla buluşacaktır anne.
Kim ne yapsın bu kokozu? Kim başına bela eder bunu Allah aşkına?
Telefonda ayrıntılı konuşamadık. Nedir Dilruba Hanım'ın özel hesabının durumu? Yani alt limit, üst limit ne? Ne kadar kullanılmış?
Üzgünüm Bahar Hanım. Dedenizin kesin talimatı var. Bu konuda malumat veremem ben.
Ne yani? Dedemin bizden gizli saklısı mı var? Yanılıyor olmalısınız.
Yok efendim, elbette gizli değil. Başka bir düşüncesi vardır Mehmet Fikri Bey'in.
Eminim. Yoksa böyle bir şey yapmaz dedem.
Bahar Hanım izninizle.
Tabii.
Efendim Mehmet Fikri Bey.
Hamdullah Bey, dedem bu hesabı tam olarak ne zaman açtırdı?
Elbette öyle Mehmet. İstediğiniz gibi efendim.
Tam tarihi hatırlamıyorum.
Bugün bile.
Bakar telefonla size bildiririm.
Sevinirim.
O bölümler eski vasiyette yazıldığı gibi kaldı.
Yanlış hatırlamıyorsam bir buçuk ay önceydi.
O konuda değişiklik istemediniz.